Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Car Parking oynuyoruz. Şöyle şehir diyelim. Girelim. Bir dahakine belki başka araba alabiliriz. Başka arabayla oynarız. Bir dakika dur bakalım. Oy. Bugün drift atıyor ya. Drift'te. Of, araba çok hızlı ya. Of, araba fena. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı sizi yorumları bekliyorum. Abone de olun. Like de atın. Şöyle bir dakika lastik yapalım. Şöyle lastik yakacağız. <laughs> Araba full basıyor.
Şöyle. Of ya. K24 motor al motoru ya. Böyle bir motor yok oğlum. Bak. Bakın ben bu arabayı diyorum arkadaşlar size. Of Emirhan. Abi araba Yeter. Of. Abi abi sen sat ya. Abi lütfen. Abi lütfen satma. Of, lütfen bak. Galiba oyun arabam. Uğraşamam ya. Al hadi. Of. Aa Emirhan. Emirhan. Abi araba 925 HP ya. Vallahi ama ya. Ayıp ya. Emirhan lütfen satma. Arabayı istiyorum ben. Abi sen sat.
Satmazlar. Pahalı araba çünkü. Hemen şöyle polis yapalım. Buna bakalım. Abi lütfen ver. Abi niye hiç kimse satmıyor? Almaz. Sen sat. Hadi. Hadi. Ya. Bu da satmıyor. As. Buna hayatta istemem. Hadi sen sat. Var. Bu da olmaz. Abi sen sat. Lütfen. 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 Olmaz. Emirhan satmıyor. Emirhan satmıyor. Oğlum ben kime vereceğim araba? Hadi sen sat. Kaç araba olduysa satarlar. Ne? Oğlum Mercedes'im yok ya. Emirhan lütfen ama ya. Emirhan lütfen. Aa, Emirhan çıktı. Çıktı mı? Hayır şansını ya. Of. Abi lütfen. Rapor atalım lan. Al. Böyle olur. Abi niye böyle ya? Yok. Sıkıntımız var bizim ya. Sen sat. Ya abicim. Arabanın hızlı hızlı.
Niye hiç kimse benim arabamı almıyor ya? Ben niye ya? Benim arabam kötü oldu diyeyim ya. Koçi yeter. Koçi yeter. Yeter. Abi bekle lan. Abi şimdi şaka gibi ya var ya. Ya benim arabam kötü diye hiç kimse almıyor var ya. Şu Doğan'a bak ya abi. Bir var. Başka arabam yok. Yok abi yok. Yok arabam yok abi. Abi sıfırla. Hepsini kıs. Abi vites. Merak ediyorum ne olacak. Hepsini fullledim tamam. Araba şimdi manyaktır yani. Hadi lan. Arabaya ne oldu şu anda bilmiyorum hiç. Ne oldu bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum. Ayarını bozdum bilerek. Bu patlatmıyor ya. Buna ben egzoz takmadım herhalde. Bir dakika bak. Bu arabaya bak. Ne? Bir dakika ne? Bak. Bir de.
Bunu sıfır alalım. Abi bu ne? Oğlum araba 20'deyken 7. viteste gidiyor. Böyle bir hız yok. Bak. Araba çok yavaş. Sıfırla, sıfırla, sıfırla. Şimdi kesin araba gitmez. Sıkıntımız o. Tamam. Aa, şaşırdı hep zaten. Ben gittim. Nasıl lan şarkı? Araba şimdi brrr diye gidiyor. Brrr brrr brrr. Bak. O araba gitmiyor. Oğlum araba gitmiyor. Oğlum araba gitmiyor. Ve yeter. Abi araba boşta şu anda. Yok boşta. Biraz ateş atıyormuş da. Oğlum bu ne? Aman boş ver. Bunun ayarları böyle kalsın. Ben zaten bu arabayı kullanmıyorum. Daha. Arabaya bak. <laughs> Hayat şaşırttı. Helal be koçum. Aha. Fulle fulle. Tamam sus sus. Parçaları çalalım. Ağırlık merkezi. Neden? Ayarlama. İyi, iyi, iyi. Abi motoru. Aa, sesi ne güzel. Ay. Dur. Bugün benim arabaları mahvettim. Vites kutusunu bozdum. Bak. Arabaya bak. O bir araba durmuyor bildiğin. Abi araba gitmiyor.
Ne oldu? Abi. Abi bunda nasıl drift atılıyor? Abi bunda nasıl drift atılıyor? Abi. Ya. Abi. Oğlum ben bundan çıkmadan verin. Hayır. Oğlum bak. Oğlum araba. Amerikan arabaları var ya. Ona benziyor. Oğlum araba. Satayım bu arabayı lan. Haha. Bedava arabalarım. Satmaz. Kinki. Oo. Ya Enes. Ay. Enes'ciğim lütfen satmak lütfen. Tamam siz bekleyin lan, satmadınız ya. Bu arabayı çıkar. O arabayı benim bulmam lazım. O araba mı? Oğlum bu arabayı alma. Bu arabayı alma. Bu araba çıldırıyor. Heh. Yeni arabalar. Bak buralarda bir yerde var. Ben biliyorum çünkü gördüm. Ama nerede onu hatırlamıyorum. Of buraya bak. Bak bu var. BMW 30. Aa Passat. Passat mı geldi oyuna? Aa bak. Benim haberim yok. Vallahi oyuna Passat gelmiş, benim haberim yok. Ya E60 ya abi. E60. Aha bak bak arabamız burada. Kaç para var? Oha almam. Almam. Vallahi almam. Onu vereceğini şunu alırsın oğlum. <laughs> Alırsın daha iyi. Eski vardı oyunda ama nerede şu anda hatırlamıyorum. Hayat Al sana S2000 de. Şu bebeğim iyi ya. Bunda 336 mı 335 bine basmıştık. Abi ya. Abi bunu da mahvetmeyeyim ya. Arkadaşlar şimdi arabayı birazcık modifiye yapacağız. Şimdi neler yapalım? Abi çok para var ya. Çok para bunlar. 1800 liraya. Poçi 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 porsa. Abi bunun rengi ne olsun? Poçi poçi porsa. Hayatı şaşırdım zaten. Ha. Evet. Bir tane de şuraya yapalım. Dur ay. Bir tane de şöyle yapalım. Valla para istiyor. Boşverin böyle kalsın. Arkadaşlar bir dahaki videomda görüşürüz ve bay bay.